Tabii şimdi e, Galatasaray deplasmanda Cagney'in hat-trick'iyle ve Taylan'ın müthiş golüyle dört sıfır kazandı.
Ya vallahi hakikaten
Onunla ilgili konuşacağız ama bir de canlı bağlantımız olacak.
bu şunu söyleyebilirim Taylan'la ilgili.
Tabii.
Melo'nun terbiyelisi.
Of, manşete bak.
Ne güzel değil mi?
Aa, hemen hemen bunu yazalım. Melo'nun terbiyelisi.
Terbiyelisi. İyi çocuk.
Vallahi müthiş. Hani Gerrard diyen oldu, Lampard diyen oldu, Kante diyen oldu da bu yorum şu an müthiş.
Ya yok ya, boş ver. Bak nerede oynuyor çocuk değil mi? altı numara oynuyor değil mi?
Evet.
altı mı oynuyor, sekiz mi oynuyor, on mu oynuyor, dokuz mu oynuyor? Her şeyi yapıyor biliyor musun? Allah nazardan saklasın.
Artık gol de atıyor.
Hakikaten en büyük, en iyi milli takıma zaten uzun yıllar gider.
Milli takımı da hak ediyor mu?
En iyi transfer, Galatasaray'ın en iyi transferi belki son yıllarda üç dört transferinden bir tanesi. Müthiş.
Terbiyeli Melo. Melo'nun terbiyelisi.
Yalnız, yalnız bir şey, yani Melo terbiyesiz derken o anlamda demiyorum. Yani tespitte hata olmasın arkadaşlar. O anlamda söylemiyorum. Yani daha hırçın. Ama buna başlık atayım diye.
Evet.
Yani terbiyesiz demiyorum.
Tabii canım.
Terbiyesiz diye bakın yine hemen aralardan onu çekmeyin. Yani Melo'nun oyun tarzı belliydi değil mi? Rakibi hareket yapar, bilmem ne yapar. İşte türbünlere şöyle, şöyle böyle falan filan. Ama bu çocukta hiçbir şey yok. Bu çocuk ona yani arkadan sert girene bile bakmıyor.
Evet.
Yani enteresan, hakikaten enteresan. Güzel de olan, yakışıklı çocuk.
Öyle.
Maşallah şansı da bol olsun. İnşallah uzun yıllar Galatasaray'ın orta sahasında oynayacak. Çok mütevazi veya genç Atiba diyelim. Onu da ilave yapabiliriz.
Ha, genç Atiba.
Genç Atiba da diyebiliriz.
Genç Atiba.
Genç Atiba da diyebiliriz.
Hangisini beğeniyorlarsa onu alsınlar.
Hangisini istiyorsan ona genç Atiba diyebiliriz. Melo'nun Melo terbiyesizden demiyorum.
Tabii canım.
Terbiyeli yani futbol ahlakı daha farklı bu çocuğun.
Evet.
Onun için maşallah Allah nazardan saklasın. Şimdi Galatasaray maçına ben bakıyorum. Cadde üç tane gol attı. <laughs>